Abi yenilen takımın son görüntüsü.
Nerede? Yarın sabah nasıl geçer ben bilmiyorum.
<laughs>
Vay, kötü değildiniz. Bak, bakın. Siz kötü, Siz kötü değildiniz.
Bunlar ne ya?
Ben çok iyi.
Bir ara konuştuk, tamam mı? Bak
15 dakika sonra gördüm. Ya adam çift aldı bak şu pozisyona penaltı değmedim diyor bak. Şurada çift aldı ha ağlıyorsunuz ya şurada penaltı yok. Penaltı.
Abi iyi top oynadı. Kaç top direkten Olmadı yani.
Dokunmadım dediği pozisyona bak.
Anahtar sende mi?
Kimin anahtarı Necdet abi?
3 numaralı odanın.
Yok, ben oda anahtarı yok bende.
Vallahi iyi top oynadı. Orada iki tane top direkten dönüyor. Kaleci harikalar yaratıyor yani.
Var mı abi anahtar? Ben sana ne dedim? Yanlış takım dedim.
Hangisi sizin?
O da ağlayarak penaltı aldılar. Bir penaltımızı vermedi. Ne, siz ne derseniz oldu. Penaltı değil, penaltı değil. Penaltı, penaltı.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar Gökhan Bey.
3 numara odanın anahtarı kimde arkadaşlar?
Bravo vallahi bravo.
Bravo. Bravo. Bravo.
Hadi abi yarın YouTube'dasınız hadi.
Hadi
Ya iki avans niye verdik biz bunlara ya?
Yalnız sarı formanın bir kerameti varmış abi.
İki avans verdiysen kaybettin hocam. Yani o yediğimiz golleri diyor.
Erhan son dakikalarda cıvıttı ya. Abi attığım gol bir numaraydı ama.
Gol benim golüm abi.
Yani.
Bunlar boş oynuyor.
Ha.
Tamam canım senin golü düştü.
Yani.
Ben iki top direkten döndü.
Oğlum ben bile attım ya lan yeter o. Çatal hem de.
Ben de kapsamalık vardı yani.
Şurada bir gol attı.
Neyse abi dün yenildim bugün yenilsem artık ben de şey olurdu yani.
Tayfun abi neyiniydi? Şurada attığı kafayla.
Hadi be bir de çakma ver gideyim artık.
Ne çakmak? Çakmak vermedin bana ya.
Abi neyle oynadın?
Bana ikisini verdin abi. Çakmak vermedin.
Çakmak verdim.
Vermedin abi.
Tayfun Bey'i çektiniz mi? Tayfun Bey'i çektiniz mi?
Son penaltı
İyi bakın.
Kim? %100.
Ben yeneceğim dedim, yendim. O kadar. Yani. Yarın artık ne yapacak bilmiyorum ofiste. Buyurun.
Adam çift aldı penaltı, %100 penaltı.
Yine
Adama çift alıyor ne olursa
nasıldı?
Levent penaltı
Beğenmediler.
Penaltı da hani öyle direkt
Beğenmediler.
Erhan abi de panter gibiydi.
Ben daha ne yapayım?
Yani. Bak kafa.
Ama dürüst adam abi.
Değmedim.
Kırmızı oldu gene söylemedi yani.
Eve giremezsin.
20 dakika gol olmadı sen.
Faruk çatladı ama. Lan daha ilk golünü.
Ne? İnanılmaz ki.
Ben de formayı unutmuşum. Yarım saat oldu forma giyiniyor.
Ben kötü. Ben size bir şey söyleyeceğim. Tayfun bizim niye kaybettiğimizi.
Niye?
Belli abi belli, biz bir kişi eksik oynadık.
Allah Allah. Kim oynamıyor?
Daha biz bir kişi eksik oynadık.
Söz meclisten dışarı dışarı. Meclis burada yok zaten.
İsmail abi bugün seni pek aslında sen aslında ama teknik noktada.
Güzel.
Yalnız şöyle söyleyeyim. Bir de Oğuzhan kantinde tost yese biz 5 fark atardık yani.
Ama bir şey değil mi? Hakikaten içinizde en kötü Oğuzhan oynuyorsun ha.
Tabii canım Oğuzhan
Levent yemin ediyorum bugün en iyisi Levent.
kulaklara kulak asma, senin morali bozmak istiyorlar.
Keşke.
Tamam Harun abi kaleciye karşı karşıya ağzını açan yok. Biz kaçıyoruz olur mu? Topu çok kötü attın abi.
Ama senden çok şey bekliyorlar.
Ayağından sekti.
Hayır hayır, kötü atmadı.
Adamdan sekti açtı topu.
Senden çok şey bekliyoruz oğlum.
Güzel atmadı. Benim ayağımdan sekti. Güzel attı. Tam önüne geliyordu. Dokunacaktım. Benim ayağıma çarpınca arkana düştü.
Maçta en kötü Oğuzhan'la bendim.
Maç sonrası yayınlar, görüntüler.
Arda geri kalan kurtardı yani.
Paralar dahil
Herkes kendi yorumlarını yapıyor tabi.
Hadi cümleten iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Önce İki kere vuramadın.
Haftaya şey yok mu zaten? Haftaya girsen.
Önündeki topu vuramadın, adam en son çaktı golü oldu.
Bu hafta gelmemişler.
Ben kabul ediyorum arkadaşlar. Ben bugün çok güzel. Tek hatam yok.
Yalnız Tayfun Bey.
Yok.
Ben tek hatam yoktu.